Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Putin'in beyin takımı teker teker öldürülüyor. Yarbay Türkiye'de öldürüldü. Değerli izleyenler, Ukrayna'yı işgali girişiminde istediğini elde edemeyen ve askeri bakımdan her geçen gün tükenen Rusya, ordudaki beyin takımında da büyük kayıplar yaşıyor. Rusya savaşın başından beri elli yedi albay veya yarbay kaybetti. Moskova'nın son subayı ise Türkiye'de pusuya düşürülerek öldürüldü. kırk yaşındaki yarbay, Moskova bölgesindeki memleketinde tam teşekküllü askeri törenle gömüldü. Independent Türkçe'nin aktardığına göre Rus paraşütçülerden oluşan prestijli bir birliğin komutanı olan Kislyakov, Rusya Devlet Başkanı Putin'in askerlerine Ukrayna'da özel bir askeri operasyon başlatmalarını emretmesinden bu yana öldürdüğü bilinen elli yedinci albay ve yarbay. Haberlere göre Kislyakov, Rus ordusunda Kurmay Başkanı Yardımcısı ve on birinci Hava İndirme Tugayı'nın Harekat Dairesi'nin başkanı olarak görev yapıyordu. Türkiye'ye üst düzey görüşmeler için gitti. Bir Rus askeri Kislyakov'un ölümünü yorumlarken şunları söyledi. Yarbay Pavel Kislyakov sohbeti terk etti. Resmi olarak Nazilikten ve askerlikten arındırıldı. Yarbayın Türkiye'de nerede öldürüldüğüne dair ayrıntı verilmedi ama ölümü Rusya'nın yaşadığı korkunç üst düzey subay kayıplarının altını çiziyor. Olayın failleri yakalandı ama anlaşılan o ki profesyoneller tarafından planlanmış. Türkiye ile Rusya'nın arasını bu şekilde bozmayı planlıyorlar. Kaybımız ağır. Evet ama neler olduğunu görebiliyoruz. Biz aptal bir millet değiliz ifadelerini kullandı. Bu ay Rusya çatışmalarda bir diğer kıdemli albayı Sergey Postnov'u kaybetti. Postnov doğrudan Vladimir Putin'e rapor veren Rusya Ulusal Muhafızlarındaki bir askeri propaganda birliğinin üyesiydi. Postnov, Kiev yakınlarındaki Rus güçleriyle birlikte Harkov'da ve daha yakın zamanda Luhansk bölgesinde aktif görev yapmıştı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı'na göre Rusya istilasının başından bu yana yaklaşık otuz beş bin altı yüz personelini kaybetti. Yarbay Pavel Kislyakov savaşta öldüğü bilinen elli yedinci albay veya yarbaydı. Aynı zamanda Ukrayna'da en az on iki generalin öldürüldüğü tahmin ediliyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.